İnsan davranışı ve sevgiyle ilgili psikoloji gerçekleri. Umudunuzu kaybetmeyin, inanın sizi bekleyen binlerce güzel şey var. Yağmuru hisseden herkese güneş gelir. Birine verebileceğiniz en büyük hediye zamandır. Çünkü zamanınızı verdiğinizde hayatınızın asla geri alamayacağınız bir kısmını vermiş olursunuz. İnsanlar sizin hakkınızda kötü bir şey söylerse sizi tanıyormuş gibi yargılayın. Kendinizi kötü hissetmeyin, sadece o kişiyi tanımıyorsa köpeklerin havladığını unutmayın. Ne olursa olsun mutlu olmayı seçin, yanlış olana odaklanmayın, hayatınızda olumlu bir şeyler bulun. Hayat ilerlemek, değişiklikleri kabul etmek ve sizi daha güçlü ve daha eksiksiz kılan şeyleri sabırsızlıkla beklemekle ilgilidir. İnsanları sizi sevmeye ikna edemezsiniz. Siz onun vermesini istediğiniz için kimse size sevgi vermez. Gerçek aşk her iki yönde de özgürce hareket eder. Başka hiçbir şeyle zamanınızı boşa harcamayın. Kendinizi bu kadar saklamayı bırakın, harika şeyler yapabilecek kapasitedesiniz ve bu dünyaya verecek çok şeyiniz var. Hem iltifatları hem de eleştirileri kabul edin. Bir çiçeğin büyümesi için hem güneş hem de yağmur gerekir. Bazen insanlardan uzaklaşman gerekir. Eğer umursuyorlarsa fark ederler. Eğer yapmazlarsa onların yanında nerede durduğunu biliyorsun. Kimseyi sizi sürekli hatırlaması için zorlamayın. Sadece sessiz kalın ve onların hayatlarında sizsiz nasıl olacaklarını anlamalarına izin verin. Sol tarafınıza yatmak, sindirime yardımcı olduğu, beyin sağlığını güçlendirdiği ve horlamayı azalttığı için sağlık açısından en fazla faydaya sahiptir. Kendinize bakmaya başladığınızda daha iyi hissetmeye, daha iyi görünmeye ve hatta daha iyi ilgi çekmeye başlarsınız. Gecenin ortasında hiçbir neden yokken uyanmak, birisinin sizi rüyasında gördüğünü gösterebilir. Yalnızlığın en kötü türü, insanlarla birlikteyken hissettiğiniz yalnızlıktır. Birisi sizi özlediğinde yüzde seksen ihtimalle rüyanızda belirecektir. Sevgi ve ilgi olmadan hayat gerçekten hiçbir şeydir. Bunu herkese verin ama geri beklemeyin çünkü bu bir histir, anlaşma değil.
Geçmişe takılıp kalmayın, geleceğin hayalini kurmayın. Zihninizi şimdiki ana odaklayın ve onu güzelleştirin. İnsanları kaybetmekten korkmayın. Etrafınızdaki herkesi memnun etmeye çalışarak kendinizi kaybetmekten korkun. Eğer her zaman insanların ne düşüneceği konusunda endişelenmeye devam edersen, asla mutlu olamazsın. Kendi mutluluğunuzdan siz sorumlusunuz. Başkalarının sizi mutlu etmesini beklerseniz her zaman hayal kırıklığına uğrarsınız. Bazen devam etmek çok zordur. Ancak bir kez devam ettiğinizde bunun şimdiye kadar verdiğiniz en iyi karar olduğunu anlayacaksınız. Eğer hayatınızı gerçekten değiştirmek istiyorsanız, önce fikrinizi değiştirmeye istekli olmalısınız. Mutlu olmanın iki yolu vardır. Durumunuzu değiştirin ya da ona karşı zihniyetinizi değiştirin. Asla kendinizi açıklamayın çünkü gerçek dostlarınızın buna ihtiyacı yoktur ve düşmanlarınız da buna inanmaz. Bir kişinin sizinle başkaları hakkında nasıl konuştuğunu dikkatlice dinleyin. Bu, sizin hakkınızda da başkalarına tam olarak böyle konuşacaktır. Birisi seni gerçekten görmek istiyorsa bir sebep bulacaktır. Bir yolunu bulacaktır ve çaba gösterecektir. Sevdiğiniz birine kızdığınızda söylediklerinize dikkat edin. Çünkü zihniniz sinirlenir ama kalbiniz hala umursar. Bu dünyada hiç kimse saf ve mükemmel değildir. İnsanların küçük hatalarından dolayı kaçınırsanız her zaman yalnız kalırsınız. O yüzden daha az yargılayın ve daha çok sevin. Kadınlar hayatlarında artık konunun seksle ilgili olmadığı bir noktaya geliyor. Mesele sevilecek, güvenilecek ve onu geri alacak gerçek bir erkeğe sahip olmakla ilgilidir. Olgunluk, birini derinden sevmeniz ama ona sizi sevmesi için baskı yapmamanızdır. Araştırmalara göre bir ilişkide birini ne kadar çok seversek, ilişki bozulduğunda ona olan nefretimiz de o kadar güçlü olur. Öfkeyi, üzüntüyü ya da yalnızlığı hissetmiyormuş gibi davranmak, zihinsel sağlığınızı tam anlamıyla yok edebilir. Her zaman hatırla. Tanrı yerine daha iyi bir şey koyma niyetinde olmadığı sürece sizden asla bir şey almayacaktır. Aşık olduğunuzu uyuyamadığınızda anlarsınız çünkü gerçeklik sonunda rüyalarınızdan daha iyidir.
Fazla düşünmek yaratıcılığınızı öldürür, zihinsel performansınızı düşürür, strese yol açar ve özgüveninizi yok eder. Psikoloji diyor ki, acı çekerken mutluymuş gibi davranmak ne kadar güçlü olduğunun bir örneğidir, sadece sen bir insansın. Depresyon, insanların kendilerine yalan söylemelerine, onları daha fazla inkar etmelerine ve sorunlarıyla yüzleşme olasılıklarının azalmasına neden olur. Birini gerçekten önemsediğinizde, onun hataları duygularınızı asla değiştirmez, çünkü sinirlenen zihindir ama kalp hala önemser. Her şeyinizi kaybediyormuş gibi hissediyorsanız, ağaçların her yıl yapraklarını döküp hala dimdik ayakta olduklarını ve güzel günleri beklediklerini unutmayın. Bazı insanlar sırf onlar için fazla parladığınız için sizi reddedecekler. Sorun değil, parlamaya devam et. Seni sevmeyen birini sevmek, bir kaktüse sarılmaya benzer. Ne kadar sıkı tutunursan o kadar acı verir. Hiçbir zaman hatalı olduğunu kabul etmeyen, her şeyin sizin suçunuz olduğunu hissettirmeye çalışan insanlardan uzak durun. Birinin sizi gerçekten kalbinin derinliklerinden düşündüğünü gösteren iki gizli işaret. O kişi birdenbire düşüncelerinizde tekrar tekrar belirdiğinde, o kişiyi özlediğinizde ve uyumak zor olduğunda. Aşırı düşünmek fiziksel ve zihinsel yorgunluğa neden olabileceği gibi kronik depresyona da yol açabilir. Bazen değişmeniz ve büyümeniz için, size ilham vermesi için kötü şeylerin olmasına ihtiyaç duyarsınız. Belki de bu yüzden sana oluyorlar. Şu anda cehennemden geçiyor olman, bir daha asla gülümsemeyeceğin anlamına gelmez. Acı tamamen geçicidir. Sadece gerçekçi ol, herkesin zamanından tasarruf sağlar. Zaman uçup gider. Bir gün otuz yaşındasın, ertesi gün elli. Şimdi elli yaşında nasıl görünmek istediğini planla. Bir insan hakkında, başkalarının onun hakkında söylediklerinden daha fazlasını, onun başkaları hakkında söylediklerinden anlayabilirsin. Şeyler bizi mutlu etmez, deneyimler eder. Kalbin sana nereye gideceğini söyleyecektir. Kafan seni oraya güvenle yönlendirecektir. Birini diğeri olmadan kullanırsan kaybolursun. Kendine yaptığın yatırımları asla iki kere düşünme. Uzun süre kar getirirler.
Kendinden şüphe etme alışkanlığını bırakmalısın. Kırık kalp rahatsızlığına stres kardiyomiyopatisi de denir ve bu durum kritik, kısa vadeli kalp kası işlev bozukluğuna yol açabilir. Küçük şeylerle dikkatiniz dağılırsa büyük şeyler yapamazsınız. Herkes sizin arkadaşınız olmak istemez ve bu sorun değil. Zaten herkesin sizin arkadaşınız olmasını istemezsiniz. Her zaman gitmek, olmak ve yapmak zorunda değilsiniz. Sadece rahatlamak gerçekten sorun değil. Geri verin, etiket satış artıklarınızı bağışlamak veya daha az şanslı birine bir dolar vermek bile olsa, kendinizi iyi hissedene kadar bunu yapın. Unutmayın, beş yıl önce şu an olduğunuz yerde olmayı hayal ediyordunuz. Bir düşünün. Hayat sadece bir kez gelir. Bu yüzden seni mutlu eden şeyi yap. Erkekler kadınlardan daha eğlenceli değiller. Sadece daha fazla şaka yapıyorlar ve başkalarının mizah anlayışlarını beğenip beğenmediklerini umursamıyorlar. İhtiyacınız olan her şey mükemmel zamanda size gelecektir. Bu kocaman dünyaya tek başınıza geldiniz ve tek başınıza çıkacaksınız. Bu nedenle imkansız olan her şeyi tek başınıza mümkün kılabilirsiniz. Tepki vermeyi öğrenme, nasıl karşılık vereceğini öğren. Bir hedefe ulaşmak diğerinin başlangıç noktası olmalıdır. Başkalarına kendinize yapılmasını istediğiniz gibi davranmak için elinizden geleni yapın ve bunun iyiliğe giden en kısa yol olduğunu göreceksiniz. Size başkalarının sırlarını anlatan insanlara asla güvenmeyin. Rüyanızda okuyamazsınız. Yazmak ve okumak, beynin farklı taraflarının işlevleridir. Rüya görme sürecinde rol oynamayanlar. Sizin için en iyi olanı yaptığınız için suçluluk hissetmeyin. Bazen hayatınıza beklenmedik bir şekilde biri girer, kalbinizi şaşırtır ve hayatınızı sonsuza dek değiştirir. Çalışmalar, seyahatin beyin sağlığını iyileştirdiğini ve hatta bir kişinin kalp hastalığı ve depresyon riskini düşürdüğünü söylüyor. Ancak ayın diğer zamanlarında daha az erkeksi erkekleri daha çekici bulabilirler.
Gerçeği cezalandırırsanız size yalan söylenmesini bekleyin. Kendinizi kabul etmeyi öğrenmek, insanların sizi kabul etmesini sağlamaktan daha önemlidir. Gerçekten önemli olan kendinizi nasıl gördüğünüzdür. Güçlü insanlar her zaman basittir. Psikoloji, iletişim eksikliğinin harika bir ilişkiyi öldürebileceğini söylüyor. Psikologlara göre geceleri uyanıksanız, bu başka birinin rüyasında uyanık olduğunuz anlamına gelir. Kimse sizin ne hissettiğinizi umursamaz, bu yüzden derin duygularınızı aptal insanlarla paylaşmayı bırakın. Bir adamın karakteri sizin için net değilse arkadaşlarına bakın. Birine gerçekten yakın olduğunuzda, mesajlarını okuduğunuzda sesini kafanızda duyabilirsiniz. Birini seni hatırlamaya asla zorlama. Sadece sessiz kal ve hayatlarının sensiz nasıl olacağını anlamalarına izin ver. Çabalar asla boşa gitmez. Gerçek şu ki, kadınlar açıkça itiraf etmeseler bile iltifat almayı severler. Ona içten iltifatlar edin ve gülümsemesinin büyüdüğünü görün. İnsanlara karşı nazik olun ve onların iyi niyetinizi suistimal etmelerine izin vermeyin. Özür dileyen ilk kişi en cesur olandır. Affeden ilk kişi en güçlü olandır. Unutan ilk kişi en mutlu olandır. Gizlice size ilgi duyan kadının üç işareti vardır. Sizinle zaman geçirmek ister. Sizi her gördüğünde sizinle sürekli konuşur ve kişisel hayatınız hakkında çok şey öğrenmeye çalışır. İnsanlar daha uzun satırlarda daha hızlı okurlar, ancak daha kısa satırları tercih ederler. Her şeyin bir sebebi vardır, her zaman. İlk yirmi yılınızı insanların sizin hakkınızda ne düşündüğünü merak ederek geçiriyorsunuz. Sonraki yirmi yılınızı insanların sizin hakkınızda ne düşündüğünü umursamadığınıza yemin ederek geçiriyorsunuz. Sonraki yirmi yılınızı insanların sizin hakkınızda ne düşündüğünü umursamadıklarını fark ederek geçiriyorsunuz.
Hayalleriniz korkularınızdan, eylemleriniz sözlerinizden daha büyük olsun. on sekiz ila otuz üç yaş arasındaki insanlar dünyadaki en yüksek depresyon yüzdesine sahiptir. Bazen insanlardaki iyiyi görmeyi bırakıp size gösterdikleri şeyi görmeye başlamanız gerekir. Aşık iki kişi üç dakika boyunca birbirlerinin gözlerinin içine baktığında kalp atışları birbirleriyle senkronize olur. Çok fazla küfür eden insanlar arkadaşlarına karşı daha sadık, açık sözlü ve dürüst olma eğilimindedir. Aşk, hiçbir şeyin yolunda olmadığı ve her şeyin seni çok incittiği ama yine de aynı kişiyi tekrar tekrar istediğin zamandır. Birine verebileceğiniz en büyük hediye zamanınızdır. Çünkü zamanınızı verdiğinizde asla geri alamayacağınız hayatınızın bir kısmını vermiş olursunuz. Seni sevdiklerini söyleyenlere inanma, sana sevdiklerini gösterenlere inan. Güvenemeyeceğin şeyi sevme, sahip olamayacağın şeyden nefret etme, gösteremeyeceğin şeyi söyleme, bilmediğin şeyi yargılama. Birisi hakkında ne kadar çok konuşursan, o kişiye aşık olma olasılığın o kadar artar. Aşk bir uyuşturucudur ve kokain kadar bağımlılık yapar. Bir kere sahip olduğunda bırakmak zordur. Her zaman daha fazlasını isteyeceksin. Psikoloji, seni gerçekten seven bir kişinin, durum ne kadar zor olursa olsun seni asla bırakmayacağını veya senden vazgeçmeyeceğini söyler. Gerçek bir ilişki, birbirinize her şeyi ve her şeyi anlatabildiğiniz zamandır. Sır yok ve yalan yok. Birini sevmek ve karşılığında sevilmek, kanda oksitosin salınımı nedeniyle yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar. Bekar olduğumuzda gördüğünüz tek şey mutlu çiftlerdir ve bekar olmadığınızda mutlu bekarlar bulursunuz. Kimseden sevgi görmeyen insanlar depresyona girer ve kalp krizi riskleri artar. Bazı insanlar sahte çiçekler gibidir. Uzaktan güzel görünürler, ancak yaklaştığınızda ne kadar işe yaramaz olduklarını anlarsınız.
Eğer biri seni gerçekten görmek istiyorsa, bir sebep bulur, bir yol bulur ve çaba gösterir. Sevdiğiniz kişiyle kırk sekiz saatten fazla konuşmamak sizi vatan hasreti hissettirebilir. Öz sevgi çok önemlidir. Kendine karşı sert veya kaba olma. Geçmişte bir hata yaptıysan özür dile ve unut. Asla kendini çok fazla suçlama. Psikoloji der ki, birine gerçekten değer verdiğinizde onun ruh hali sizin ruh halinizi tam anlamıyla etkileyebilir. Sevdiğiniz kişi tarafından sevilmek, midenizde kelebekler uçuşması gibi bir histir. Zihniniz bir mıknatıs gibidir. Nimetleri düşünürseniz, nimetleri çekersiniz. Sorunları düşünürseniz, sorunları çekersiniz. Her zaman iyi düşünceler düşünün ve her zaman pozitif kalın. Bu dünyada hiç kimse saf ve mükemmel değildir. İnsanlardan küçük hataları için kaçınırsanız, her zaman yalnız kalırsınız. Bu yüzden daha az yargılayın ve daha çok sevin. Birine gerçekten yakın olduğunuzda, mesajlarını okuduğunuzda sesini kafanızda duyabilirsiniz. Bazen sadece nerede olduğunuzu takdir etmelisiniz. Uzun bir yol kat ettiniz ve hala öğreniyor ve büyüyor. Kendinizle gurur duyun. Bir araştırmaya göre bir kadın, kendisinden ne kadar hoşlandığından emin olmadığında bir erkeğe daha fazla ilgi duyuyor. Çoğu zaman ilk adımı erkekler atar. Ama eğer bir kız yaparsa, inanın bana, sizi o kızdan daha çok kimse sevemez. Sizi gerçekten seven bir kişi, size sebepsiz yere iki şey verecektir. Her durumda size zaman tanıyacak, her zaman size saygı duyacaktır. Sadece bir yabancının gözlerine daha sık bakmak bile, ikinizin de aşık olmasına yol açabilir. Gerçek aşk, sevdikleri kişiyle ilişkiye girmek için on yıldan fazla bekleyebilir. Bazen elli yıldan bile fazla olabilir. Saygı bir ayna gibidir. Başkalarına ne kadar çok gösterirseniz size o kadar çok yansır. Hayatınızda ne olursa olsun iyi bir kalbi, sabırlı ve güven dolu bir kalbi koruyun. Bu dünyanın karanlığının kalbinizi sertleştirmesine izin vermeyin.
Bir kız sizi çekici bulursa veya size aşık olursa yüksek sesle konuşur, diğer yandan erkekler karşı cinsi çekici bulduklarında seslerini alçaltma eğilimindedir. Bir ilişkinin gerçek bir aşk hikayesi olması için dört aydan uzun sürmesi gerekir. Birinin senden hoşlandığını öğrendiğinde, senin de küçük bir parçan ondan hoşlanmaya başlar. Daha önce hiç ona karşı hislerin olmasa bile. Yapılan araştırmalara göre, ortalama bir aşkın ömrü en fazla dört ay sürüyor. Eğer aşkınız devam ediyorsa, aşıksınız demektir. En kötü günlerinde bile seni takdir edilmiş hissettiren birine zamanını yatır. Bir erkek bir kızdan hoşlandığında gözlerinin içine bakar. Bir kız bir erkekten hoşlandığında kız gözlerini kaçırır. Sizden hoşlanan insanlar her zaman sizden kaçınmaya veya sizi görmezden gelmeye çalışacaktır. Hiçbir şansınızın olmadığı birine kolayca ilgi duymanız daha olasıdır. Sadece güvenebileceğiniz ve kendinizi adayabileceğiniz iki yakın arkadaşa ihtiyacınız var. Çok fazla arkadaşa sahip olmak depresyona ve strese yol açabilir. Eğer insanların ne düşüneceği konusunda sürekli endişeleniyorsanız, o zaman asla mutlu olamazsınız. Eğer bir kişi biri hakkında en çok konuşuyorsa, o zaman bu o kişiden etkilendiği anlamına gelir. Gününüz harika geçtiğinde hayat sürprizlerle doludur. Onu değerlendirin. Zorlaştığında güçlü kalın. Kaç gününüz kaldığının garantisi yoktur. Bu yüzden her biri için minnettar olun.